Merhaba Emrah Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ömer Bey, teşekkür ederim. Sağ olun.
Emrah Yıldırım.
Teşekkür ederim.
Uzun zaman önce bizleri tercih etmiştiniz.
Evet, 14 ay önceydi.
Evet, ne kadar greft ekilmişti?
Ömer Bey, biz toplamda 4200 greft ektik.
4200 greft.
Evet, 4200 greft ektik ve toplam süresi işte 14 ay oldu. 14 ayın her bir ayında kendimizdeki adım adım değişikliği de fark ettik, gördük.
Evet, çok güzel.
Bu yüzden dolayı çok memnunuz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bu arada tepeye de ekim yapmıştık herhalde. Tepeye kaç greft ekilmişti?
Toplam tepeye de ekilen greft sayısı 800'dü.
800.
Orada da bayağı bir başarılı oldu ve nitekim kombinasyonu tamamlamış olduk ve bu kombine toplamda da 5000 tane ekmiş olduk.
Evet. Evet, biz tepe ekimlerinde normalde %80 bir sonuç bekliyoruz ama iyi beslenme, alkol, sigara bunlar da etkiliyor tabii ki ama %100 çıkan böyle sonuçlarımız da oluyor.
Evet. Aynen.
Bu da bizi çok mutlu ediyor.
Benim burada şey var işte işlem sonrası işte düzenli olarak belli periyotlarda işte sizin önermiş olduğunuz
PRP, mezoterapi
PRP ve uygulamalara çok özen gösterdim.
düzenli geldiniz zaten.
Evet.
8 seans falan yapmıştık değil mi?
Evet, kullanmış olduğumuz işte günlük hayatımızda yapmış olduğumuz duştaki sudan tutun işte önermiş olduğumuz şampuanlara vesaire bunlara da çok dikkat ettik. Yani işin açık tarafı ekim sonrası tamamıyla sizin de kendinize özen göstermeniz gerekiyor. Burada ta saç tasarımından, işte saça nasıl baktığınızdan, uyku şeklinizden, sizin dediğiniz gibi alkol, sigara, beslenmeye kadar bunlar hepsi etkili ama bundan sonrası bizim kontrolümüzdeydi.
Evet.
Ben de bu sonraki zamanı iyi değerlendirdim diye düşünüyorum. Çünkü ekimle beraber hayatımda değişen şeyler oldu. Bunlardan bir tanesi işte spor yapmak, işte daha sağlıklı beslenmek, işte bisiklet kullanmak.
Evet, kesinlikle. Yani sadece ekim yapmakla bitmiyor. Ekim sonrası kontroller de, PRP'ler falan da çok önemli.
Zaten Ömer Bey, şimdi ben buna sadece ekim demiyorum.
Evet.
Yani yapılan işlem benim gözümde sadece ekim değil. Yani bir saç ekim olayı değil. Sonuç itibariyle siz birincisi kendinizle ilgilenmeye karar aldığınızı gösteriyor. Yani bundan sonraki ekim anından sonra kendinizle ilgilendiğinizi gösteriyor. Bu ekimle başlıyor. Az önce saydığım gibi işte beslenmeyle devam ediyor.
Evet.
Sporla devam ediyor. İşte burada kılık kıyafet, saç tasarımı, kendinizle daha çok zaman geçirmeniz.
Kesinlikle.
Temelinde bunların aslında çıkış noktası buradan başlıyor.
Evet.
Biraz zaman alan ve sabırlı olmanız gereken bir noktada saç ekim. Burada da sabrınızı tamamladıktan sonra diğerleri geliyor. Ki muhtemelen sizin elinizde ilk buraya geldiğim tarihki resimlerim de mevcuttur.
Evet. Sizde duruyor mu resimleriniz?
Bende durmuyor maalesef.
Evet. Ben şöyle göstereyim önceki halinizi. Belki hatırlamayacaksınız ama şöyle
Mutlaka. Bakın. Yani bu benim tepe halim ve şu an evet.
önde tepeye bir ekim yapmıştık. Bu ekim öncesi.
Ekim halini de gösterelim.
Evet.
Şöyle önlere ve tepeye 4200 önlere 800 grefte tepeye ekmiştik.
Tabii. Şimdi doğal olarak siz şu anda yüzümü daha iyi görüyorsunuz ama yani o zamanla bu zaman arasında sadece saç değil yüzde de değişiklik. Tabii giyim tarzından tutun beslenme alışkanlığına kadar bayağı bir değişiklik var.
Bir özgüven oluyor tabii ki.
Tabii. Yani ben buraya ilk geldiğimde bu kararı verdiğimde sizle bu operasyonu gerçekleştirmek istediğimde tabii ki ufak bazı araştırmalar yaptım. Sizleri tanıdıktan sonra, ekibinizle tanıştıktan sonra güveni çok fedakar bir şekilde gördüm.
Evet. Zaten Emrah Bey bu konuda da size teşekkür ediyoruz. Keşke bütün misafirlerimiz, danışanlarımız böyle bir ön araştırma yapsa. Ne işler yapmışız, nasıl ekimler yapmışız.
Evet.
Hazırlıklı geldiği zaman hani biz de tabii ki analiz yapıyoruz, ön bilgi veriyoruz. Donör alan uygunsa, ekim uygunsa bu bilgileri net bir şekilde başlıyoruz.
Evet.
Bunları net bir şekilde aktarıyoruz size ve danışanlarımıza. Ondan sonra ekim işlemine başlıyoruz.
Evet.
O yüzden hani net olduğu zaman siz de rahat oluyorsunuz, ekip de rahat oluyor, bizler de rahat oluyoruz.
Evet. Şimdi ben buraya geldiğim zaman benim buradaki geldiğimde sizlerle görüştükten sonra zaten buraya geldiğimde.